İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Yolun sonunda değil, sözün başındayız.
CHP'li Çiğli Belediyesi'nde işten çıkarılan kadın işçiler 10 günlük yürüyüşün ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ulaştılar.
Bugün Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin önünde yalnızca işimizi değil, aynı zamanda görülmeyi, duyulmayı, anlaşılmayı talep ediyoruz.
İşçiler, CHP'den görüşme talebinde bulundu ancak CHP'nin kapıları işçilere kapalıydı.
Bizler Çiğli Belediyesi'nde yıllarca emek verdikten sonra hiçbir gerekçe gösterilmeden işten çıkarılmış 16 kadın işçiyiz. İzmir'den Ankara'ya 10 gün boyunca omuz omuza yürüdük.
Cumhuriyet Halk Partisi önünde açıklama yapan işçiler yalnızca ekmeğimizi değil aynı zamanda kadının çalışma hakkını da savunuyoruz dediler.
Belediye şirketlerinde çalışan yüz binlerce işçinin sesi olduğumuzu biliyoruz. Kadın emeğinin hala güvencesiz, görünmez ve değersiz sayıldığı koşullarda bu yürüyüşü adalet için attık. Bu emeğin hakkını teslim etmektir. Bu kadınların çalışma hayatında eşit yurttaş sayılmasının bir gereğidir.
İzmir'den Ankara'ya yürüyen kadın işçileri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde Cumhuriyet Kadınları Derneği karşıladı.
Bu artık şunu gösteriyor. Bitmiş, sistem bitmiş. Bu düzenin mutlak surette değişmesi gerekiyor. Umarız bu kadar yürüyüş bilinçlerini de açmıştır bu arkadaşların. Ama her şeye rağmen önemli bir iş yaptılar. Milyonlarca mağdur, kıyıma uğramış işçinin bir anlamda sözcüsü oldular.
İşçiler, CHP'li yetkililerle görüşmeden genel merkez önünden ayrılmayacaklarını ifade etti.
İşçiyiz, kadınız, hakkımızı istiyoruz. Ve bu hak teslim edilene kadar buradayız. Birleşen işçiler asla yenilmez.